Bu daha önce izlemedik. Bu arkadaş bir defa izlemiştik daha önce. Baya baya bizimkiler tarafından seviliyor. İyi de oynuyor. Clutch'çı bir çocuk. One Man Squad'cı. Maral abone olduğun için teşekkürler. Hoş geldin. Diline Katsı Süleyman Otay, İbrahim, Yusuf teşekkürler. Çocuk arabayı üç mermi tutturmuş. Aha. Orada adam ne arıyor lan? Oha. İki mumya. İki mumya. Klasik Arap militerinin üzerine pusmuş.
Takma mumya.
Hmm. Ne?
Oy. Mükemmel.
Biz bunu şeyde yapıyoruz. Valorant'ta yapıyoruz. Burada da oluyor mu ya bu böyle? Oha. Sıkıntılı çocuk ha. Ben size söyleyeyim. Ben olsam ölmüştüm. Yani karşımdaki adam benim içimden geçmişti. Bu meyvenin hepsi kafamdaydı. Çok alakasız bir güzel bir sprey. Alana mı düşecek? Ay! <laughs> Çocuk arbalet mi? Çocuk çok değişik bir oynayış tarzı var ha. Ha arkadaş oyundan kopmuş. Aga be. O ne lan? Ha. Adam oyundan kopmuş. Neyse. Oyunu bırakırdı eğer şey olsaydı. O zaten clutch'ı giydiğinde tam şahit olsaydı. Toki'nin bombaları çok önemli ya. Biz Toki oynamıyoruz gerçi de. Pacify'ın yeni bölümü çıkmadı be.
Aa ölmedi. At bombayı. Bir adam da yanından rushlıyor. Aga.
Prefire hayat kurtarır.
Bu güzel çıktı prefire'a.
Aynen.
Oynuyor ya bu çocuk. Ben söyleyeyim size. A K'nin şu Red Dot'la böyle oynaması güzel bence, gayet iyi. Teşekkür ederim Karot. Bu arada Maral, Alseher, Ömer, B, A Poseidon kazanan çocuklardan biri adamlardan. Ebru Emre teşekkür ederim abone olduğunuz için. Hoş geldiniz. O ne lan? O adam Allah aşkına nasıl ölmedi ya?
M dört hasar vermiyor ya.
M dört hasar vermiyor. Bu oyunda bir hasar bug'ı var ama. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Abi
Bak bebek gibi oynuyor çocuk. Şöyle dört, dört kişi böyle oynayacağız bak.
aynen.
dört kişi. Atlayacağız. Ben military. Deli Bas sen Giorgio. Aktaş. Pochinki. Kuzey gelirse onu da yollayın Toki'ye. Bitti.
Ay canı yok.
Bu, bu, bu. Ay. Adam en gerekli prefire attı bu arada. Güzel.
Barış abi Türk oyuncuydu değil mi?
Hmm. Türk Türk. Türk diye biliyorum ben de. Adam nerede lan? Ha, bir arka duvara geçmiş. Ay. Güzel gittiydi aslında ilk sprey de.
Türk Rus.
Çok in... Ay. Oğlum çok ince.
Onu da baydı.
Onu da baydı. Diğerini aldı, onu da baydı. Çok ince. Bak çok milimlik bir yerden aldı adamları. Ben bu videoyu daha önce izlemedim. Eminim. Eminim daha önce izlemedim bu videoyu. Ben diğer videoyu izledim. Bu videoyu izlemedim ama. No. Kabulüm değil yani bu olay. Tamam, diğer videoyu da izleriz. Ama ben bu videoyu daha önce izlemedim. Hiçbir saniye hatırlamıyorum çünkü.
Aynen.
Temiz oynuyor çocuk.
Sprey çok kusursuz abi.
Çok iyi de ezbere biliyor One Man Squad'çı diye.
Aynen, çok güzel bomba atıyor.
Sasuke de herhalde J Z'yi izleyip bu bombalar atmayı öğrenmiş. Ay. İyi iyi iyi. Arkadaşlar drop varsa F beş atın ya. Yenileyin.
<laughs>
Kardeşim o mermiyi öyle dengesiz kullanmayacaksın. Ben de çok One Man Squad'da öyle yapıyorum ya. Bekliyorum mermiyi bitirsin.
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor oğlum? Bu neydi?
<laughs> Yarışacaklardı galiba abi.
Ay güzel transfer. Yap bana bir shotgun. Ay. Yumruk yumruk. Hadi be. Atar diye yetişirdi o. Altta adam var. Abi Fatih Ligi'nde böyle oynatmazlar oynatmazlar da adam adamın yakın teması çok iyi bu arada. Arınç da aynı bunlar benim gibi oynuyor diyor. Arınç siktir git. Oy. Hadi be.
Bir yumruk ataydın.
Yo oğlum M dördün hasar niye böyle?
Vallahi sıkıntı abi M dört.
M yedi yüz altmış iki ya, ben size söyleyeyim mi? Bugün M yedi yüz altmış iki oynayacağım.
A iki M yedi.
Gerçi yedi altmış iki. Güzel. Ay.
Mükemmel.
Ay.
Mermileri, son mermileri denemiş. Ay ay ay. Oo. Yakın fight iyi. Yakın fight harbiden iyi. Bomba denerdim ben olsam aynen. Oraya çarptırıp herhalde vurduracak. Öyle düşünüyorum.
Yani sol öldüler.
Güzel çarptırma olayını iyi ayarlamış. Canları az ama. Diğerinde canı zaten minnacıktır. Yok ya, M yedi M yedi. Her türlü M yedi.
Aynen.
Ne yaptı? Herhalde fazla adam gelmedi diye.
Yok, arkadaş görmüyor abi o yüzden.
Ha. Ben genellikle böyle bombayla kendimi patlatıyorum temizleyip. Adam çok çıkmayınca. Sesi güzel kasıyor ha çocuk. Sesi güzel kasıyor. Var var. Aga. Oy. Bir adam daha var, onun da üzerine koşuyor direkt. Bu biraz bot ya. Canı sıkkın. O ne yapıyor? Sonic mı? Ay. Güzel beyit ama. Çocuğun tahminler falan bayağı iyi. O nasıl bir M yedinin düz gidişidir lan?
Hakikaten.
Ay, ince hassasiyet ha. Solunda ağaçta adam var.
Bot da vurdu.
Aa, bir dakika. Bu neydi lan?
Bot da abi o. Yeri baygın o da.
Ha, baygınmış. Okey okey.
O biraz kötüydü.
Aha, Berkay oyunu sildi arkadaşlar şu an. Üf.
Hassasiyetleri iyi bayağı.
Ne oldu?
Hassasiyetleri iyi bayağı ya.
Baya baya. Ses vermemeye çalışıyor bu arada.
Tam Tokici abi ya.
Ben de Van Mesukatlara, Tonlamanlara hep Toki'ye atlıyordum ya. Toki'nin fightları sarıyor ki Araplar Toki'yi mainlemiş çünkü. Güzel oluyor oradaki fightlar.
Abi artık kimse Pochinki'ye atlamıyor. Hep Tokilere atlıyorlar.
Öyle öyle, ben oyuna ilk başladığım zaman Pochinki çok doluydu. Şimdi militerinin üzerine uçak geçerse kesin atlıyorlar.
Aynen.
Ay.
Seninkilerde uçan kaçan çoktu abi.
Ya o zaman bebek gibiydi oyun. Herkes zıplıyor. Zıplamayan şerefsiz. Yap.
I need a weapon.
Aga be. Güzel bitirmiş. Güzel güzel güzel. Diyorlar ki Reis'in geçen attığı video. Aha bu videodan bahsediyorlar. My Best Moments. Tamam izleyelim bu. Yama. Chat bundan bahsediyormuş.
Orayı tabancayla vuruyor.
Ha siktir. Bu nasıl bir M iki yüz kırk dokuz lan? Ne?
O ne la?
yüz mermili M iki yüz kırk dokuz galiba abi bu. Aynen yüz mermi zamanıymış abi.
Bu ne oğlum?
Bu ne?
Adam aim assist'ini <laughs> Oy! Hayatımda gör Hayatımda gördüğüm en iyi sağ solu kullanan an yani.
elli mermi bir ve dört.
En iyi sağ, bak bak bak. <laughs> Hadi lan.
Giren gidiyor. <laughs>
Adam gelen geçene pompa ke. Oğlum bu ne?
Mükemmel.
Bu ne harbiden? Bu nasıl?
Maşallah.
As.
As, Groza.
Siktir lan. <laughs> Groza'yla na ben
altı x. üçe çekilmiş.
Vurdu orayı bu arada.
ben sen bekle kardeşim. Ben de bugün Groza alıp ben de bugün yapmazsam aynısı. Benim de adım Barış değil. Yiğit bekle oğlum, sen bekle. Geliyor geliyor.
Ney?
Ya olayı sadece aim assist'e bağlamak istemiyorum. Çocuk mükemmel oynuyor şeyi ee, olayı.
Aynen.
Ha siktir lan. <laughs> Çok iyi.
Bu Fatih Ligi'nde bir ve dört de girer abi.
Bu Fatih Ligi'nde bir ve dört de girer arkadaşlar. Ben size şimdi harbiden ciddi söylüyorum. Abi Jason takıma içerik üreticisi olarak alsana işte. Arkadaş şey bak kendi, yani kendimizi bu kadar büyük görmeyi bırakalım artık yani. Abi şunu al, abi bunu yap, abi onu yap, abi şöyle yap falan. Adamın zaten kendi bir adı, kendi bir şanı, kendi bir olayı var zaten. Ama sıkıntılı çocuk ha. Ben sana söyleyeyim bak. Bu çocuk sıkıntı. Ya harbiden bu Fatih Ligi'nde bir ve dört bile atar yani. Oğlum bu ne? Normal artık.
Ya.
Demeyecekkinden normal geldi bana. <laughs> Tam one man squad atacağım ya. Tam solo queue oyuncusu.
Bak işte M dört Beryl aldığı zaman daha iyi gidiyor abi.
Çok iyi transfer.
Uy.
Oy. Amına koyayım ne çekiyoruz? Fast and Furious'u mu çekiyoruz? Ne oluyor?
Gözle mi vurdu o abi?
Yok yok döndürdü vurdu ya direkt. Aynen gözle vurmuş.
Döndü mü?
Yo yo gözle vurmuş, gözle.
Yok yok dönüyor dönüyor.
Hayır hayır yarıya kadar dönüyor.
Gözle vurmuş abi.
A-
Bak.
Abi baksana.
Adamın baktığı yeri bura abi.
Gözle.
Göz.
Bak gözle oluyor.
Abi dediğim gibi şey olabilir, bir drop sıkıntısı olabilir, yayını F beşleyebilirsiniz. Yani öyle söyleyeyim. Bediske, Cengo, Arzu, Snoxy, Berkan, Clarkson, Xroy, Sıraya Aşrama, Ayşenur ve Nefo, Ayrak Kulübe katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Çocuk sıkıntı var Mesut ya. <laughs> Ay.
M on altı Kar doksan sekiz oynuyor. Challenge yapıyor galiba.
Ya One Man Squad'da taş bulsan onu oynuyorsun. M on altı çok da çıkıyor. Ömer abi görüşürüz, sıkıntı yok.
Tamam. Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz abi.
Arabanın yanında da ay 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 ay.
Yakın görüşle vurdu galiba abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi kullanıyor duvarı. Duvarı da çok güzel kullanıyor. Nerede çıkacağını, nerede gireceğini çok iyi biliyor. <laughs> Adam sniper deniyor bu. Mesut Komiserle vuruyor. Oğlum ne alakası var şimdi ya? Bu vuruş ne ya? Bir dakika. Çocuk oynuyor. Bir dakika.
Yok artık.
Göremedim o sahneyi, göremedim.
Refire atıyor. Burası efsane bak.
Oy. Bak. Bu One Man Squad'larda genellikle ee, ince bir hareket. Bu adamın vurduktan sonra genellikle karşı taraftaki adam ya rushlar. Rushlarken mermiyi değiştirir. Uzak mesafedeysen yani çıkacağını tahmin etmez, kit basacağını düşünür falan. Ama bu bu burada O araya geçip tak affetmiyor.
Aynen çıkışını düşürür.
Çok iyi bir şey. Ben de bunu genellikle şeyde yapıyorum. M yirmi dörtte falan oynadığım zaman yapıyorum biliyorsanız. İşte adamdan bir tane yiyorum diyorum, neyse birinciyi yedik sıkıntı yok. İkincide daha rahat bakacak. E ben de daha rahat vuracağım. Can bastığımı düşünecek. O arada pozisyon arayacak. Ben o pozisyonunu engelliyorum mesela adam. Adam tak tak gidiyor mesela orada. İyi yani. Bu ne? Nereye atıyor? Nereden nereye gidiyor? Moji'yi çekmedik biz buraya.
Değil mi abi?
Çektim. Çocuğa karşı oynamak istemezdim bu arada. Neyden oynuyor bu çocuk? Tablet mi?
Telefon aldım.
Telefondan mı oynuyor? on bir Pro Max.
Hı hı.
Oğlum bu çocuk var ya. Kendini sikme mikrimi adasa. Bak yemin ediyorum size. Barışçı beni izliyor mu? Nasıl oyuncu? <laughs> Vay Ceviz. Çok iyi. Değerlenmesi lazım ama ya. Ya çocuk her yönü denemiş. The Wolf tarzı ya da bu bayrak tarzı işte denemiş ama harbiden yalan yok. Yani iyi. Bayağı iyi. Değerlenmesi gereken kişilerden bir tanesi. <laughs> Abi sen bu bunu al, Araplarla <laughs> versus atar ki kenara çekil bu bitirsin. Vallahi <laughs> harbiden harbiden öyle bir pozisyon var. Adam kodlarını da bak size göstermiş. Ben de şurada tutayım kodunu modunu, merak ettiğin insanlar varsa. Harbiden ee, fena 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 bir oyuncu ciddi anlamda. Yani ee, harbiden güzel. Güzel yani.